Neydi o fotoğraflar? Neydi? Neydi? Neydi o fotoğraflar Allah'ım? Allah'ım sen benim aklımı koru. Neydi?
Ah Cahideciğim ne olur artık bir dur. Bak daha yeni aldın ilacını, lütfen canım.
Gördün değil mi Gülfem?
Ne bakıyorsun öyle be? Bana bak, çok fena olacak ha.
Senden daha fena ne var lan bu evde ha? Senden bu dünyada daha fena ne var lan?
Taner yapma oğlum.
Ha, senden daha fena ne var burada? Adam mısın lan sen? Sen nasıl bir hayvan oldun lan başımıza? Ha? Nasıl insansın sen?
Sakin ol. Bak Şevket. Sana ilk ve son kez soruyorum. Yonca'ya bir şey yaptın mı? Konuş!
Şevket. Şevket cevap ver. Ömer'e cevap ver. Cevap ver Şevket. Cevap ver.
Ben... Ben... Ben hiçbir şey yapmadım. <laughs> Ben hiçbir şey yapmadım.
Yonca Hanım, sizi bu hale getiren fotoğraftaki bu adam mı?
Bu beladan bir kurtulalım. Ben sana ne yapacağımı biliyorum Şevket.
Buyur anne. Hakaret, şiddet, ihanet her şeyi gördüm bu evde. Sonunda kocandan ihanetin belgesini de gördüm. Sen git hala bu adama kahve yap. Senin fıtratında varmış ya böyle şeyler yaşamak. Sen git hala bu adamın kirli çamaşırlarını temizle.
Lan ben var ya şimdi senin...
Senden iğreniyorum, senden iğreniyorum. Sana da artık acımıyorum anne. Bu gece o fotoğraflara baktıktan sonra hala çıkıp gidemeyeceğini biliyorum ya. Sana da artık üzülmeyeceğim. Ne haliniz varsa görün.
Sen de ağlayıp durma be. Zaten sinirlerim bozuk.
Şevket bir sus yeter. Gel biraz konuşalım.
Ya ne konuşacağız? Anlattım ya her şeyi. O gece sen de oradaydın işte. O kızı ben orada bıraktım. Sonra bir daha da görmedim. Anlattım işte her şeyi sana.
Şevket panik yapmanı anlıyorum. Ama bak konuşacaklarım sana iyi gelecek, emin ol. Hadi gel.
Ya mahsustan mı yapıyorsun? Bilerek mi yapıyorsun bütün bunları bana? Ya anlattım diyorum sana. Hiçbir şey yapmadım ben.
Ya ben senin üstüne niye geleyim Şevket? Ben senin düşmanın mıyım? Sana inanmak istiyorum.
<laughs> İnanmak istiyorsun öyle mi? Anne, duydun mu oğlun bana inanmıyormuş, inanmak istiyormuş. Allah'ıma çok şükür. Kardeşim bana inanmak istiyor.
Aa Şevket saçmalıyorsun artık. Şurada biz bizeyiz konuşuyoruz sadece. Kimse seni suçlamıyor. Tabii ki yanındayız. Aksi mümkün mü?
Ya Gülfem, senin kocan, ya kocan beni kolumdan tutup polise teslim edecek ya.
Yok artık Şevket, saçmalıyorsun.
Ay Şevket, artık kapat çeneni ne olursun. Ömer, sana inanmak istiyorum sözü benim de hoşuma gitmedi. Abine yapılan iftirayı biliyorsun. Adam ben yapmadım dedi ya. Yapmadım dedi.
Ben açarım.
Ne?
Titreyip durma Şevket. Bir kez olsun güçlü ol, bir kez olsun.
Anne, anne bırakma beni ne olursun.
Sakin ol, sakin ol diyorum.
İyi akşamlar. Çelik ailesinin yapmış olduğu şikayetle ilgili ifadenizi almak için sizi merkeze bekliyoruz Şevket Bey.
Anne, anne beni gönderme ne olursun anne.
Sakin ol diyorum sana, ifadeni alacaklar. Ben şimdi avukatı arayacağım.
Şevket, gel ben de seninle geleceğim.
Buyurun.
Ben Şevket'le gidiyorum. Anne lütfen sakin olmaya çalış biraz. Birazdan ifadesini verecek Şevket, çıkıp geleceğiz. Tamam, arayacağım seni sonra. Tamam. Ne olur beni yanıltma Şevket.
Ömerciğim, hala gelmemişsin. Neredesin?
Hala şubedeyiz Gülfem. Birazdan çıkarız herhalde.
Hala mı? Neden bu kadar uzun sürdü?
Sadece Gülru yüzünden almamışlar Şevket'i.
Buluşacağız.
Şu olaylar bir yatışsın. Ben ne yapacağımı biliyorum. Ha, Taner'e telefon et. Ve bir daha o utanmaz kızla onu yan yana görürsem çok fena olacak ha. Ayrıca eğer o kızlarla karşılaşırsan değil selam vermek, yolunu bile değiştireceksin. Ne dediğimi duydun mu? Neden konuşmuyorsun Mebrure? Niye öyle bakıyorsun bana? Yoksa kocandan mı şüpheleniyorsun ha? Ah, Gülfemciğim.
Cahideciğim, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim hayatım.
Ömerlerle konuştum, çıkıyorlarmış.
Evet biliyorum. O şantajcı kadının ifadesini de duydum.
Cahideciğim, şimdi sinirini bozmaman gerek. En önemlisi şu an Şevket'in çıkıyor olması.
Evet. Evet ama kolay değil. Sabaha kadar uyumadım biliyor musun?
Haklısın canım. Ama yine de kendine dikkat etmen gerek. Sonra bak sinirlerin bozuluyor, tansiyonun çıkıyor. Biliyorsun ne oluyor.
Aydın Bey, Şevket nerede?
Birazdan çıkacak Şevket Bey.
Durumu nasıl gözüküyor?
Yonca Çelik'in sözüne karşı Şevket Bey'in sözü. Şu anda ispat edilebilen tek şey banka hareketlerine bakarsak Şevket Bey'in şantaja uğradı. Bu da bizi değil karşı tarafı zor durumda bırakır. Şantaja uğraması iddiaların gerçek olduğunu ispatlamıyor.
Şevket'in ifadesi. Yani ne söyledi? Niye bu kadar uzun sürdü ki?
Şevket Bey büyük bir stres altında. Bu yüzden rahat konuşamadı. Ama bizim için önemli olan şu an Şevket Bey'i zor duruma düşüren bir iddianın olmaması. Herhangi bir görgü tanığı ya da somut bir delil yok. Zaten bu yüzden şu anda serbest kalıyor.
Aydın Bey, siz bu konularda tecrübeli bir avukatsınız. Şevket doğruyu söylüyor değil mi?
Benim vazifem Şevket Bey'i savunmak Ömer Bey. Sadece savunmak.
Bitti değil mi Ömer? Bitti yani, artık özgürüm değil mi?
Aydın Bey buraya da gelecek. Onunla konuşacağız.
Niye hala gerginsin? Yani avukat bir şey mi söyledi? Benim bilmediğim bir şeyler mi var?
Senin bilmediğin ne olabilir Şevket? Benim bilmediğim bir şey yok. Öyle değil mi?
Bu ses tonu, bu bakışlar, bunlar hiç iyi gelmiyor bana. Senin bilmediğin şey bu.
Yonca'nın sana şantaj yaptığını neden söylemedin?
Nasıl söyleyeyim? He? Sen hep beni yargıladın. Nasıl söyleyebilirdim? Onu da söylesem gene yargılayacaktın beni. O yüzden söylemedim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.